Mounjaro diyabet iğnesi kullanmaya başladım. on hafta bitti. Yaşadıklarımı anlatıyorum. Ama başlamadan önce hatırlatma yapmam gerekiyor. Bu bir tavsiye videosu değildir. Reklam videosu değildir. Ben doktor değilim. Ben diyabet hastasıyım. Ve aşırı kilom var. Doktor Mounjaro kullanmamı tavsiye etti. Yaşadıklarımı insanlara bilgi olsun diye anlatıyorum. İlaç ne yazık ki reçetesiz satılıyor. Bunun doğru olmadığına inanıyorum ben. Bütün dünyada böyle ama ben hiç böyle bir ilacın reçetesiz satılmasının doğru olmadığına inanıyorum. Siz ilacın reçetesiz satılıyor olmasına aldanmayın. Bir endokrinoloji doktoruna danışın. Doktor size bir tahlil yapar, bakar, onay verirse başlayın. Kendinize kötülük yapmayın. Böyle bir riske girmeyin. Neden? Çünkü ilaç çok etkili ve yan etkileri de var. Her insanın bünyesi aynı değil. Belki sizin değerleriniz ilacın etkisiyle çakışır ve size zarar verir. Bunu bilemezsiniz. Bunu uzman bir doktor karar verir. Bu da endokrinolojidir. Bir endokrinoloji doktoruna danışın. Öyle başlayın. Şimdi ben yüz kilo başladım. on hafta bitti. dört tane iki buçuk miligram, dört tane beş miligram, iki tane yedi buçuk miligram vuruldum ve on dört kilo gitti. Şu an seksen altı kiloyum. yüzden seksen altıya düştüm. Şunu söyleyebilirim. Zaten ilk baştan beri söylüyoruz. Açlık hissi yok diye. Ama bu yedi buçuklarla beraber açlık hissi tamamen yok oldu. Yani eskiden akşam bir tabak çorba içiyordum. İşte bir kase üç dört kaşık dolu kaşık yoğurt koyup yulaf koyup yiyordum. Bunu da şeyden yapıyordum. Yani bir şey yemek lazım. Bu vücuda bir, bir şeyler yapmak lazım. Ama şu an onu yapamıyorum. Yani onu yiyecek yerim yok. Yani üç kaşık yoğurdu yiyecek yerim yok. Bir tabak, bir kase çorba içecek yerim yok. Yani ben size şunu anlatayım. Ben bugün öğle yemeğinde bir tabak çorba içtim. Küçük bir kasede salata yedim. Emin olun salatayı var ya zorla yedim. Yani zorla yedim. Akşam, şu an akşam, videoyu akşam çekiyorum ben. Akşam yemeği yemedim.
Ve geçen haftadan beri hiç akşam yemeği yemedim. Bunu da hani kendim tutuyorum değil, yiyecek yerim yok. Yani <laughs> almaz, midem almaz. Daha önce bahsetmiştim. Yani ben sabah üç, öğleden sonra iki bardak çay içiyorum. Kağıt bardak, karton bardak. Eskiden tiryakiydim de bıraktım. Ona düşürdüm. O yetiyor bana. Arkadaşlar o çayı içmek bile fazla geliyor ya. İçemiyorum bazen ya. Hani sabah yine içiyorum da öğleden sonra o öğlen bir şey yiyorum ya. İçemiyorum o çayı, içemiyorum ya. O çay fazla geliyor ya. O kadar yani. Yan etki olarak da benim gördüğüm ishal hala devam ediyor. Bu ishal de hayatımı zorlayacak gibi değil. Böyle koştur koştur tuvalete gitmiyorum. Yine normal her zamanki gibi tuvaletime gidiyorum ben. Yani günde iki defa. Bu benim standardımdır. Ama o tuvaletimi ishal olarak yapıyorum. Ha bazen de o tuvalet vaktim geldiğinde birden sıkışıyorum böyle. Ama öyle hani günde beş on defa tuvalete gitmiyorum. Öyle bir ishal yok yani. Ama daha önce yaşadım. Çok affedersiniz. üç defa üstüme kaçırdım. Yani evde tuvalete yetişemedim. Birinde de iş yerinde tuvalete yetişemedim. Ama şu an öyle durumda değilim. Başka neler söyleyeyim size? Sabah kahvaltımda ilk başta da söylemiştim. İşte çiğ fıstık, çiğ badem, çiğ fındıkla ceviz yiyorum diye. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kuru yemişten tiksindim. Hatta bırak dedim onu bunu sağlığı. Gittim tuzlu fıstık aldım. Hani karıştırayım da onlara biraz tatlansın da tuzlansın da öyle yiyeyim diye. Ya arkadaşlar bir kere kahvaltıda sıfır. Sıfır yiyorum. Normalde öğleden sonra çay içerken çayın yanına birkaç tane atacağım. O birkaç tane zor atıyorum. Hatta onu atacak yerim olmadığı için çoğu gün hiç çay da içmiyorum öğleden sonra. Yani size şu söyleyeyim. beş on tane e, fıstık, fındık yiyecek yerim yok. Yiyemiyorum. Kahvaltı ne yapıyorum? İlk önce mısır patlağı aldım marketten. Baktım ki pirinçle karışık. Ya pirinç zararlı ama dedim artık o kadar olacak. Ben tuz kullanmıyorum derken yemek ne, ne tuz gelirse onu yapıyorum. Ben iki bin on yılından beri tuzlu elimi sürmüyorum. Yani ekstra tuz atmıyorum. Yemek nasıl gelirse öyle yiyorum. O bana çok tuzlu gelmeye başladı. Tuza alışırım diye korktum. E, ama şu da var. Baktım onların karbonhidrat oranı da yüksek. Ama yani o kadar da inceleyemem. Ben de şöyle bir şey yaptım. Kara buğday patla aldım. Onun kara, e, karbonhidratları çok düşük. Bir de glutensiz, şey, tuzsuz pirinç patlı aldım ki yani hiçbir tadı yok. Onunla karıştırarak yiyorum ki öbürünün karbonhidratı çok diye. Ha, bir dönem sabahları kuru yemiş yemiştim. Kuru yemişten tiksinmiştim. Bundan da bir süre sonra tiksinirim. Şu an bir alternatif bulamadım. Yani inanın bir alternatife ihtiyacım var. Çünkü bir süre sonra bundan da tiksineceğim belli. Şimdi tavsiye videosu değil dedim. İlaç için tavsiye videosu değil dedim. Ama ben kendim bir şeyler kullanıyorum. Bu iğne bitti mi kullanmaya devam edeceğim hayatım boyunca ama ben şu mantıktayım. Her şeyin fazlası zarar. Riskleri dağıtmak lazım. O yüzden az, yani haftada bir tane, iki tane kullanacağım. Ama şu an haftada bir tane kullanıyorum. İleride de mesela bir dönem kullanırım haftada bir tane. Belki bir dönem sonra hiç kullanmayabilirim. O da ne? Akkermansia diye bir şey var. Bunu araştırın. Tekrar söyleyeyim. Akkermansia. Bu çok faydalı. Ben bunu internetteki o alışveriş sitelerinden aldım. Obeziteye karşı, tip iki diyabete karşı çok faydalı. Ben bunu kullanmaya başladım. Şimdilik haftada bir tane kullanıyorum. E, bu paket bitince bir ay almayıp, içinde kaç tane var hatırlamıyorum paketin, fazla bir şey yok. E, bir ay almayıp sonra bir daha alabilirim. Yani şöyle söylüyorum. Şöyle düşünüyorum. Yani üç yüz altmış beş günün, günün yüz, yüz, e, elli iki haftanın, özür dilerim. elli iki haftanın e, otuz kırk haftasında en az kullanırım ben bunu. Çünkü haftada bir tane kullanıyorum. Bitmez kolay kolay. Ha, belki elli iki haftada kullanabilirim yani. Şu an ona karar verdim. <laughs> Döndüm birdenbire. Evet. Yani ben bunu her hafta bir tane olarak sürekli kullanacağım. Hayatım devamında. Size de bunu araştırmanızı tavsiye ediyorum. Bu bir ilaç olmadığı için yani tavsiye değil diye böyle çok uyarmama gerek yok. Ben almanızı tavsiye etmiyorum. Bakın. Araştırmanızı tavsiye ediyorum. O da ne? Akkermansia. Lütfen bunu araştırın. Çok faydalı bir şey. Kanaat getirirseniz bunu alıp kullanırsınız. Burada bırakalım. Haftaya devam edeceğiz.